Twitch TV'yi. Bakıyor Twitch'te kesin o oyunu hemen alıp gameplay'ini ya da işte oyunun senaryosunu. Duralım burada, alırız bu aracı. Kapılar.
Adam var Çiko.
Ha gördüm gördüm sağda.
Sağında.
<coughs>
Dur indireceğim.
Etrafa yayılalım. Ha doktormuş lan bu. <laughs> Kalmış yolda abi. <laughs>
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
User joined your channel.
Abi selamünaleyküm abi.
Aleykümselam doktor amca.
Selamünaleyküm.
Hayırdır doktor amca, ne oldu ya?
Abi dur dur. Dur. Bacağın kırılmış. Dur dur bacağın. Yaralanmış.
He ya sorma ya.
Tiken batmış bacağına.
Şey tekerleri değiştirirken oldu.
Ya sorma. Pervane ya. Benim pervane de kayaya çarpıyor. Arkadaşları çağırdım şimdi. Yeni pervane takacağız, uçuracağız bunu ya.
Anladım anladım.
Allah size dikkatli olun ha. Burada ateş sesleri falan duydum. Anlatabiliyor muyum?
Anladım anladım. Bakalım da etrafa ne var ne yok.
Boş ver, bakma bakma, polis dolu, yapmayın öyle şeyler. Yapmayın. Gidin buradan, uzaklaşın uzaklaşın. Can tehlikenizi koruyun. Sokaklar olay size de canınızı koruyun.
Helikopter yaklaşıyor. Ulan tam da güneşe denk geliyorsun be.
Şu tırı alalım ya.
Tır açık. Bindim ben.
Tamam.
Tırı Kavala'ya doğru getirin de.
Tırla yolu keselim.
Aynen, Kavala çıkışında yolu keseriz tırla.
<clears throat> Eyvallah Cem the Drunk ya. Seni uzun zamandır görmüyorum kardeşim. Sen de hoş geldin tekrardan. Valla ben de özledim sizleri arkadaşlar ya. İnşallah durumlarınız iyidir.
Hello.
Lorenzo bu geçtiğim yerdeki yeşil bölgede adamlar var ha. Silahlı.
Tamam. Peşin.
Ne yapıyor lan bu helikopter? Helikopter peşimde.
Geldik. Arkandayım.
İta Tayfun vatansever.
Vur abi vur vur vur. Ona acımayın.
<laughs> Abi helikopterle takip yapıp rol başlatmak çok zor. Araçla başlatsa şimdi 10 kere başlatmıştı. Ha ne yapar? Adamlarına spot çakar. Adamlar yol keser. O ayrı konu da. Abi arabanın camından taş at hediye demiş dostum. <laughs> Onu var ya yapsa, o öyle bir şey, imkanı olsa var ya of. Bak işte üçüncü görüş o yüzden önemli arkadaşlar. Görüyor musunuz? O şimdi indirecek ama ben kaçacağım çoktan. Hoppa! <laughs> Dünden beri dediğim bir abi kalbimi kırdın. Niçin ya? O neydi kız? <laughs> Arkadaşlar elimden geldiğince aracı kaptırmamaya çalışıyorum. Şu an maymuncuk atamadım. O yüzden kapı açık yani. Bu arada takip etmeyen arkadaşlarımız varsa yayını takip ederek bana destek olabilirler. Takip eden arkadaşlarımızın hepsi de hoş geldi tekrardan. Teşekkür ediyorum. Yayına destek oldular. Bağış atan arkadaşlara da çok teşekkürler. 10 numarasınız arkadaşlar. O ölüm virajından gitmeyelim. Lorenzo şeyden dönelim. Hurdacının oradan toprak yoldan gidelim.
Tamam olur. Ben önden bir bakayım da.
Teşekkürler takip için.
Ulan gözüme geliyor güneş ya. En nefret ettiğim şey arkadaşlar. Ne tam gece ne tam gündüz. Ortaya limoni. Of kastı lan. Merhaba arkadaşlar, iyi oyunlar. Yine bir soru cevap etkinliğine karşınızdayız. Haydi bakalım. Anana avradına yavaş. SS'ler bankaya girmiş. Hii. Ha.
Çiko gel gel temiz.
Ha temiz mi? Okey. Tombul tombul memeler istiyoruz. B Çetin hoş geldin. Aleykümselam. Özmen hoş geldi. Ares Alex buradaydı zaten. Onur Atamer. Hoş geldin kardeşim sen de. Pezevenk Hoca'ydı buradaydı. Allah Allah. Kıdemli polis Hakan Muhammed'i vurdu.
User left your channel.
Ne oldu acaba? Ozan Başkan. Aleykümselam hoş geldin kardeşim. İyilik ya. Sen ne yapıyorsun? Oo yavaş. Arkadaşlar bu truck box yürüyen bomba. Hafif böyle bir yere çarptığında 4 teker üzerine düşüyor. 4 jant. Ondan sonra indiğinizde kaçtınız kaçtınız. Kaçamadınız öldünüz abi. Aha Tayfun Vatanseveri vurdular. Sancak Bey vurdu. Helikopterle elemanı vurdular abi. Üstümden geçti öyle salvolara falan yaptı, hareketler yaptı.
Çiko geçerken şu ben soyalım ya.
He aynen. Ben bu arada bu şeyin içine bakmadım ha. Bir maymuncuk atayım ben de buna.
Bekleyin bekleyin, geliyorum. Kavala karteri yamuk yapan birisi var. Onu boğup hemen geliyorum denizde. Sıkıntı yok. Ben de geleceğim.
Hangi server? Üstte başlıkta yazıyor kardeşim AltisTürk. Cüneyt Tix AltisTürk'te oynayabilmek için ne yapmak lazım? Dostum TeamSpeak adresine giriyorsun. Orada AltisTürk'ün forumuna giriyorsun. Kuralları okuyorsun. Oyun sahibiysen TeamSpeak adresinden geliyorsun. Konuşuyorsun adminlerle. Ondan sonra sana şifreyi veriyorlar. Sen de server'a girip rahatlıkla oynayabiliyorsun. Roleplay yapıyorsun. Abi yalnız var ya biz bunu ta Telos tarafından kaçırdık ha bu aracı da. İnşallah içinden bir şeyler çıkar. Yoksa baş çıkacak.
Ozan Efe Kaber. Alacağım da diyor. PC kaldırmaz makineyi diyor.
Önce bir benzin alayım da sonra soyalım Çiko.
Şey oyunu diyor. Ha okey. Ben de şuna bir maymuncuk atayım ya. 5 tane maymuncuk var lan.
Fazladan dürbün var mı?
Aleykümselam, hoş geldin. FBE Emre.
Dürbün var mı fazladan?
Gel.
Dürbün dürbün dürbün.
Sistem sağlam ama FPS
Çok seksi bir kıyafetlerle geleceğim. Sıkıntı yok.
düşük alıyorsun bu oyunda, anladım kardeşim. Arada lag girmese oyun içi gerçekten arkadaş Hamit'le önümden durduğu gibi öldü. Havaalanında Kavala'ya uçtum demiş. Doğrudur ya. Daha demin de bak yayındayken birisi şeyle, Hatchback Sport'la havada uçuyordu abi. Bildiğin uçuyordu ya. Gördüm yani. Aha tekte açtım lan. Ananı avradını. Ha, tekte açtım ha. Güzel. Anahtarı atalım abi.
Çiko az geriye de ileri alsana aracını.
Okey.
Aynen aynen. Aynen aynen. MK18 ile geleceğim.
Aynen. Soyuyorum.
Soy soy.
Oh.
Artık buradan da baş çıkarsa isyan edeceğim ya. Öbür taraftan 20K çıktı. Abi kilisenin içinde breakdance yapmak günah mı? Valla onu yapınca kilisede sana kutsal su fırlatmazlarsa problem yok. <laughs> İsmimi yanlış okudun küstüm demiş. FB Emre. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Doğru okudum galiba. Aho eski mantarcı tayyar lazım Hilal'e gitmemiştik. Doğru ya. Mantar topluyorduk. Hilal'e gittik. Hilal Halil'miş meğersem. Ondan sonra bizi Hilal diye kandırdı. Sonradan birkaç kişiye tecavüz etti, yakaladı falan. Çok tehlikeli şeyler oldu, olaylar oldu ya. Beyler server kalabalık mı? Ben de alacağım da almasam mı diye düşünüyorum. Dostum yani %50 indirim her daim olmuyor. Bu %50 indirimi kaçırma diyorum. Yani oyun devamlı 124 TL'ye satılıyor. Başka yerlerde 80-90 TL ama bilmiyorum onlar da güvenli mi?
Ya.
Hilal Halil çıktı aynen. Onur Atamer. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
O neydi lan öyle? Ha, ben onu ne soyacağım abi o adam. Zaten quad bike'la gidiyor. Bir keresinde öyle birisini soydum, üzerine borçlu çıktım abi ya. Çocuğa offroad aldım son şey yani. Dedim olmaz bu böyle. Çılgın Türk. Polis girsene demiş. Yok dostum, polisten ayrıldım. Abi benim yazdığım cümleleri hep yanlış okuyorsun demiş. Atasel, Atesel 430 yok be dostum. Yan Twitch hesabıyla geleceğim. İsmimi onda düzgün okursan 4 TL bağış atacağım demiş. <laughs> Dostum burada okudum düzgün. Buradan at. Bir daha şey yapmana gerek yok. Yan hesaplan gelmene gerek yok. Cevap deli mi ne? Anladım. Abi mod yapar mısın? Dostum o mod işini ben seninle çok uzun zaman konuştum. O yüzden modluk isteme. Ben modluğu kendim veriyorum zaten. Evet. Yüzde... Ah. Yanlış yaptım. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiler. Şu an benzinlik soyuyoruz arkadaşlar. Zenci ile Lorenzo ve ben. Ananı. Mermi yiyorum.
Ateş geldi.
Mermi yiyorum ben.
Spotluyor. A2 spot. AS'de.
Anladım, sniper.
Oha. Hoş.
Zenci görüşün var mı Zenci?
Yok abi yok.
Tekeri patlatıyor şu anda. Sen kamyona dikkat et de. Teker gitti çünkü aracın.
Tamam, kamyona sığarız, 3 kişiyiz ya. Şu dağdaki şu küçük yuvarlak mı adam adı acaba? Göremiyorum ya.
Yüzde kaç?
83.
Okey. Laz nerede ya? Herkes öpmeye çalışan. Vallahi dostum bilmiyorum. Cem the Drunk. Laz arada geliyor, arada gidiyor. Lan John John neredesin? Şu, arkalasana şu herifi dağda vur.
%93. Araca gidelim yavaştan.
Tamam.
Önceki spotladım A2. Yakın mıyım? Hadi Chico 99.
Geliyorum arkadan, arkaya gel.
Aracı getir. Tamam.
Aldım onu.
26 bin. 26.
Yürü be.
Geldim.
Zenci öldü mü lan?
Dürbün yok. Gece görüşü yok.
Araç
Öldüm abi, öldüm ya.
Açık açık bin bin.
Bas.
Polisi görürüm de dürbünüm olmadığı için bir şey yapamam.
Spot dağıttım Cancık.
Neyse A2 mi?
Abi şeyin önünde, benzinliğin önünde.
A2.
O ateş geliyor.
Tam da dürbünüm yok ya.
Daha demin yanından geçtik adamın ha. <laughs> Görmedi bizi.
Aynen.
Arkadan gireceğim Kavala'ya ya.
Ulan beni niye almadınız? Gerçi ben asla çalışıp kaçmam.
Adamın rolü yok, nasıl sıkıyor? Lejyoner dostum, biz benzinlik soyuyoruz. Benzinliğin etrafında bir kere senaryo oluyor. Silahlı gördüğü bütün şahısları polis vurabilir. Teşekkürler takip için.
Anahtarı sana da attım ha Lorenzo.
Aynen. Dur paraları kırışalım.
<laughs> Yo, diğerini ben almıştım ya. Diğerinden 20 çıkmıştı. Ha, zenciyi vurdular, kötü oldu ya. Ananı!
Vurdular, penceresi kaldım.
As, ödüm koptu biliyor musun? Dur tamir ediyorum. Abi siz benzini soyarken polisin bir şey demesine gerek yok değil mi? Sıkar direkt size ona size aynen Ozan Efe Kaber aynen.
Aa, ona şimdi gerek yok. Mallar kapış kapış gidiyor şu an.
Sonsuza kadar yaşlanmayacak olsan hangi yaşta kalmayı tercih ederdin?
Şey yapabilirim. Bir dakika dur.
24 ya da 25.
Bir esrar alana biri kaçak içki bedava. Bir dakika dur. Geleceğim, halledeceğim. Halledeceğim.
Spası kaybolan eşeğe ne denir? Diye bir soru sordu yönetici. Kavala Bar hizmete açılmıştır. Uygun fiyatlarla hizmetinizde. Oh yeah. İçeriye pek girmeyelim Lorenzo. Şurada kalsın.
Berk. Berk geldim geldim. Malları iyice şey tut da.
Bora 10 TL bağış yapıyor. Eski CN'ye selam Şiko.
Adamları şey yapma pek.
Bu arada sen Fikir Tepeli'yi unuttun, üzdün demiş.
Beklet, geldim çünkü. Malları satacağım şimdi çok diyeyim.
Yok dostum ya, unutmadım. İsimler değişince ben bazen unutabiliyorum da. Spagetti mi? Aha, spagetti ne alaka lan? Çantaya koyalım silah milah ya. Teşekkür ediyorum bu arada Bora. Bağış için kardeşim. Sağ ol. Yayına destek oldu. Gidebiliriz hacı. Spagetti mi? Dur bakayım. Ama bildiler ki.
ATM. Aa, burada değilmiş. Bazen site'tan konuşuyorum, yazıyorum ya. 7 su, oh yeah.
Ne var?
831 TL. 31'ler bana denk geliyor, anasını satayım. Selamünaleyküm cemaat.
Yani
Ulan gene duman atmışlar buraya ya.
bir dakika, bir dakika. Geç baba, geç baba. Bizim adamlar içeri.